18 yaşında suçsuz yere ömür boyu hapse çarptırılan ve 37 yılın ardından suçsuz olduğu ortaya çıkan talihsiz adam Robert Dubois'un hikayesine gelin beraber bakalım. 19 Ağustos 1983'te 19 yaşındaki Barbara Grimes, Tampa restoranındaki işinden eve yürürken cinsel saldırıya uğradı, öldürüldü. Adli tabibin otopsisi sırasında kurbanın yüzünde öldüğü sıralarda meydana gelen bir insan ısırığı izi, araştırmacıları o sırada 18 yaşında olan Dubois da dahil olmak üzere çeşitli erkeklerden örnekler toplamaya yöneltti. Hiçbir zaman şiddet içeren bir suçtan hüküm giymemiş olan Dubois, polisle tam işbirliği yaptı ve dişlerinin kalıbının alınmasına izin verdi. Doktor bunun bir eşleşme olduğu sonucuna vardı ve dedektifler o sırada sadece 18 yaşında olan Dubois'u hemen tutukladı. Kurbanla hiçbir bağlantısı olmamasına rağmen Dubois, kusurlu adli deliller ve hapishane muhbirinin sahte ifadesine dayanarak 1985 yılında ölüm cezasına çarptırıldı. Dubois'un cezası daha sonra ömür boyu hapis cezasına çevrildi. 2006 yılında Dubois mahkumiyet sonrası DNA testi istedi. Ancak o dönemde toplanan tüm delillerin 1990 yılında imha edildiğini ortaya çıkardı. Kurbanın otopsisine ait slaytlar da Hillsborough ilçesi Adli Tıp Kurumu'nda bulundu. DNA testi iki erkekten alınan DNA'nın mevcut olduğunu gösterdi. Dubois, Victor Dubois ve Raymond Gracia'yı kapsamadı. DNA profili Kodis'e girildi. Dubois ile bağlantısı olmayan bir kişiyle eşleştirildi. Dubois temize çıkarıldı ve hapishaneden serbest bırakıldı. Masumiyet Projesi'nin yardımıyla Dubois, kendisini suçla ilişkilendiren Tampa şehrine, polis müfettişlerine ve adli dişçiye dava açtı. Davada memurların ve diş hekiminin kendisine karşı uydurma deliller sunmak için komplo kurduğu iddia edildi. 15 Şubat 2024'te Tampa Şehir Meclisi, Dubois'un katlandığı ağır adaletsizliği kabul ederek oy birliğiyle 14 milyon dolarlık bir anlaşmayı onayladı. Bu anlaşma Dubois'un 2021'deki davasını çözdü ve haksız yere hapiste kaldığı 37 yıl için tazminat sağladı. Şu anda 59 yaşında olan Dubois, anlaşmaya olan minnettarlığını dile getirdi. Ancak hiçbir paranın kaybettiği şeyi geri getiremeyeceğini vurguladı. Para, evler, arabalar, bunların hiçbiri kaybettiğimi asla geri getiremez dedi.
Hiçbir şeye üzülmüyorum. Acı ve acıma partileriyle zamanımı harcamak istemiyorum, dedi. İzlediğiniz için teşekkürler. Bana destek olmak için videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle.